Herkese merhaba, ben Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Kopenhag'da kaldığımız kapsül otelden bahsetmek istiyorum. Japonya'daki kapsül otellerle ilgili pek çok video izlemiş birisi olarak bunu deneyimlemeyi hep çok istemiştim. Ve Kopenhag'da kalacak yer ararken hem uygun fiyatlı, hem merkeze çok uzak olmayan, hem de puanı aşırı yüksek olan bu yer ile karşılaştık. En güzeli de kapsüller iki kişilik. İçerisi çok büyük. iki yüzden fazla kapsül var. Ortak kullanılan da iki adet büyük, içinde duş, tuvalet, banyo bulunan, bir tane banyoda yedi sekiz tuvalet, bir o kadar duş kabini, bir sürü lavabo, saç kurutma ve makyaj alanı var. Akşam saatleri bir tık kalabalık olsa da aman tanrım hiç boş yer bulamadım dediğim olmadı. Banyo alanı dizaynı çok hoş. İçeride Rituals adlı kaliteli ve ünlü olan bir markanın ürünleri var. Bu arada bir de ortak kullanım bir sauna da mevcut içeride. Kapsüllerle ilgili söyleyebileceklerim ise gayet ferah, hiç klostrofobik bir etki yaratmıyor. Yatakta oturduğunuzda kafanızı tavana çarpmıyorsunuz.
Size bir bileklik veriyorlar. Bileklik tutuyorsunuz ve açılıyor. Açılınca şöyle aynasında böyle bir bozukluk var. Böyle bir bakın yamuk yumuk gösteriyor. Birazcık baş döndüren bir aynası var ama en azından birazcık alanı e, büyük göstermiş. Şimdi buradan böyle basamaklar çıkıyor yatağa doğru. Şu alanda aslında aşağıda başka birinin e, yatağı var. Çift kişilik yataklardan.
Yeteri kadar askılık, raf alanı var. Bavulları koyduğunuz bir alan da mevcut. O yüzden ayak altında durmuyorlar. Orta boy bir valizi açtığınızda bir kişinin eşyalarını alırken diğerinin <laughs> yatakta olması gerekiyor. Ayakta durulan alanda bir valiz dahi zaten hani, e, ancak açılıyor. O yüzden iki kişi çok sığamıyor. Yatağın her iki başucunda da kablosuz şarj yeri, ışık açma kapama düğmesi, U S B yeri ve hoparlör bulunuyor. Uyku kalitesi açısından değerlendirecek olursam yatak yumuşak, gayet rahattı. İki kişi için uygun genişlikteydi, sıkışmadık. Çıkarken yol üzerinde bulunan hazır başka bir kapsülü görme şansımız oldu. İçerisinde ince ve böyle tek kullanımlık sabahlık benzeri bir şey vardı. Bizim odamızda ondan yoktu. Söyleyebileceğim tek olumsuz şey havalandırmaya müdahale edilemiyor olması.
Havalandırmadan çok soğuk hava geliyordu. İlk gece donduk resmen. Mobil app üzerinden görevliye yazdık ve nasıl kısabileceğimizi sorduk. Ancak merkezi sistem olduğunu, bizim müdahale edemeyeceğimizi söyledi. Mobil app demişken bence kapsül deneyimimizin bizim açımızdan en güzel, en farklı kısmı kapsülümüze mobil app ile bağlanabilmemizdi. Mobil app üzerinden kapsül içindeki ışıkları ayarlayabiliyor, kapsül içinde bulunan hoparlörlere bağlanarak içeride müzik çalabiliyorduk. İsterseniz uyandırma alarmı da kurabiliyorsunuz. O zaman da böyle sanki güneş doğuyormuş gibi ağır ağır ışık kırmızıdan turuncu sarı olacak şekilde artıyordu. Gerek şehirle gerekse kaldığınız yerle ilgili bir sorunuz, sorununuz olduğunda girişte bulunan görevliyle mobil app üzerinden anlık olarak yazışabiliyorsunuz. Müşteri profiline gelirsek, açıkçası böyle bir yerde hep gençler olur, biz bile <laughs> biraz yaşlı kalırız bu ortama diyorduk ama yaş ortalaması beklediğimden yüksekti. Çocuklu aileler, yaşlı gezgin çiftler, gençler, her ama her yaştan insan grubu vardı. Banyo hariç her yer halı flex'ti. Çorapla, hatta çıplak ayakla <laughs> banyoda ve o kapsüllerin aralarında dolaşanlar vardı. Ayakkabıyla basılan bir yerde öyle gezmek benim için çığlık atma sebebi ama tabii ki de hani çok özgür bir ortam var ve o yüzden de hani bu kadar rahat olan insanlar da var tabii ki. Ama yine de ortak kullanım olan bir yere göre beklediğimin çok üzerinde temizdi diyebilirim. Otelde bir de ortak alan var. Bu alanda insanlar toplaşıyor, yeni insanlarla tanışıp sosyalleşiyor, oyun oynuyor, barından kendisi içeceğini alıyor, mutfağında mikrodalgasını da kullanıp bir şeyler yapabiliyor, kendisini hazırlayıp orada yiyebiliyor. O açıdan yine çok keyifli, güzel bir ortamı var diyebiliriz. Konumuna gelecek olursak, biz yeni bir yere gittiğimizde şehri yürüyerek gezmeyi çok seviyoruz. O yüzden de en merkez noktaya otuz dakikalık yürüme mesafesinde olan bu otel bizim için çok uygundu. Tren ile şehre gelecekseniz de merkez istasyona otel on beş yirmi dakikalık bir yürüme mesafesi uzaklıktaydı. Son olarak otopark imkanlarından bahsedeyim. Maalesef CityHub'ın otoparkı bulunmuyor. Şehrin merkezi sayılabilecek bir konumunda olduğu için de çevrede, sokakta boş yer bulmak birazcık zor. Aman ha uyarayım, kapalı otoparklardan kesinlikle uzak durun. Ateş pahası çünkü. Bir önceki Kopenhag gezi videomu izlediyseniz şayet neyden bahsettiğimi çok iyi anlamışsınızdır. İzlemediyseniz de Kopenhag'a gitmeden önce mutlaka o videomu izlemenizi öneririm.
Bizim açımızdan gerçekten bu kapsül otel çok keyifli bir deneyimdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.